Nar üretiminde Türkiye'nin önemli kentleri arasında yer alan Adıyaman, dünya pazarlarından da talep almaya başladı. Kahta Gıda Tarım ve Hayvancılık Müdürü Fahri Can, ilçedeki nar bahçelerinde muazzam bir gelişme sağladıklarını, bunda bölgenin ikliminin ve toprak yapısının etkili olduğunu vurguladı. Hasat döneminde bahçelerde binlerce işçinin çalıştığını belirten Can, böylelikle yöredeki işsizlikle de mücadele edildiğini kaydetti.
İlçemizde tütüne alternatif ürünler aranırken bunlardan birisi de yerli ürünümüz olan nar gündeme gelmişti. iki bin on altı yılından sonra tütüne alternatif olarak kapama nar bahçelerimiz tesis edildi ve o günden bu yana nar bahçelerinde muazzam bir gelişme söz konusu. Nar bahçeleri e, ilçemiz nar bakımından iklimsel ve toprak özellikleri açısından narın yetiştirilmesine uygun özelliklere sahip olduğundan dolayı narın yetiştirilmesinde ve yetişmesinde herhangi bir e, zorluk veya sıkıntı yaşamıyoruz. Ancak e, <coughs> uzun zamandan beri e, çiftçilerimizi desteklemek amacıyla e, ilçemizde bulunan bu nar bahçelerinde özellikle organiğe yönelmiş bulunmaktayız. İlçemizde e, toplam dört bin civarında, e, dört bin dekar civarında kapama nar bahçesi mevcut. Buralarda binlerce e, kişi istihdam edilmekte, çalıştırılmakta. Dolayısıyla ilçe ekonomisine muazzam bir katkı sağlamış olmaktadır.
Adıyaman Organik Nar Üreticileri Bölge Koordinatörü Osman Çetinkaya da bölgede tütüne alternatif olarak üretimine başlanan narın üreticiden her geçen gün daha fazla ilgi gördüğünü söyledi. Kentte nar ekili alanın her geçen gün arttığını belirten Çetinkaya, kentteki nar bahçelerinin büyük çoğunluğunda organik üretim yapıldığını vurguladı.
Adıyaman'ımızda yaklaşık yedi bin dekar organik nar üretimi gerçekleştirmektedir. Bunun e, üç bin beş yüz dekar alanı Kahta ilçemizde mevcuttur. E, şu anda Türkiye'de organik nar üretiminde Adıyaman ve Kahta iki bin on altı yılı itibariyle birinci sırada yer alacaktır inşallah. E, ürünlerimiz sofralık nar olarak e, yurt dışına, iç piyasaya, e, Türkiye'nin değişik illerine tüketiciyle buluşmakta. E, bir kısmı da e, Erzincan'da faaliyet gösteren meyve suyu fabrikasıyla yaptığımız anlaşmada nar suyu ham maddesi olarak Avrupa'ya ihraç edilmektedir. E, şu anda Adıyaman'da nar üreticisinin bir pazarlama sıkıntısı yoktur. E, iki bin on altıda yaşanan kuraklık, don e, ve benzeri olaylardan dolayı biraz rekolte düşüklüğümüz oldu. Buna rağmen iki bin on altıda Adıyaman genelinde yaklaşık dört bin iki yüz ton bir rekolte beklentimiz vardır. İnşallah önümüzdeki yıl çiftçimize daha hayırlı, bereketli bir hasat geçirmesi dileğiyle.